Dünyanın en eski yerleşim merkezlerinden biri olan Kayserimiz, binlerce yıllık geçmişiyle Anadolu medeniyetlerinin beşiği olmuştur. Tarihi İpek Yolu'nun da önemli duraklarından biri olan Kayseri, yüzyıllar boyunca sanayi ve ticaret alanındaki başarılarıyla ekonomik kalkınmaya büyük katkılar sağlamış, aynı zamanda kültür ve sanatın da merkezi olmuştur. Biz de Yıldız Holding olarak kuruluşumuzdan bu yana tam 80 yıldır ülkemize sağladığımız ekonomik katkıların yanı sıra her vesileyle kültürel mirasımıza sahip çıkıyor, toplumu ortak paydada bir araya getiren sanatsal faaliyetlerle sosyal fayda sağlamayı önceliklendiriyoruz. Mutlu et, mutlu ol felsefemizden hareketle sanatı toplumla buluşturmaya vesile olmak bizim için çok ama çok önemli. Bu şiarla ve Sayın Murat Ülker Bey'in özel gayretleriyle geleneksel ve çağdaş sanatın en nadide eserlerini içeren ve ne mutlu bize ki yaklaşık 2000 esere ulaşan Yıldız Holding Sanat Koleksiyonu'nu Çamlıca kampüsümüzde tüm sanatseverlerle sürekli bir sergiyle buluşturuyoruz. Bununla yetinmeyerek sanatı daha geniş kitlelere ulaştırmak amacıyla eserlerimizi sergiler aracılığıyla ülkemizin dört bir yanına taşıyoruz ve bu sanatseverlerle buluşturuyoruz.
Efendim hat içine yazdığı yazının güzelliği, manasının güzelliğinin yanında bir sanata dönüştü. Bir hat sanatı ortaya çıktı. Türk İslam sanatlarının en nadide, en güzel eserlerini de Yıldız Holding bünyesinde yıllardır topluyor. Çok uzun süre bir inkıtaya uğradı, kesintiye uğradı. Hat sanatçıları eserlerini sergileyemediler, görünür kılamadılar. Ancak bu çeşitli iş adamlarımızın koleksiyonları sayesinde hat sanatı tekrar yerini, değerini, kıymetini buldu. Yeni hattatlar yetişmeye başladı ve daha güçle temsil edilmeye başladı. Dünyanın en güzel Türk İslam eserleri İstanbul'da, Türkiye'de icra ediliyor. Kıymetli hattatlar burada yetişiyor.
Hat sanatı, İslam medeniyetinin en derin anlamlarını yansıtan, estetikle manayı harmanlayan bir gelenektir. İslam'ın kutsal metinlerinin nakış gibi işlenmesiyle ortaya çıkan bu sanat, asırlardır hem gönüllerimizi hem de zihinlerimizi beslemektedir. Türk milleti olarak İslam medeniyetine katkılarımızın bir yansıması olan bu sanatın yaşatılması, korunması ve yeni nesillere aktarılması bakanlığımız için bir vazife niteliğindedir. Sergimizde Hafız Osman'dan Kazasker Mustafa İzzet Efendi'ye, Hasan Çelebi'den Ali Toy'a, Mehmet Özçay'a kadar birçok hattatlarımızın 41 tane eseri mevcut. Bu 41 eserden oluşan değerli seçki hem tarihi bir yolculuk imkanı sunuyor hem de bizleri tefekkür etmeye davet ediyor. Kronolojik olarak sunulan bu eserler hat sanatının tarihsel gelişimini, evrimini bizlere büyük bir zarafetle sunuyor.
Şehrimizde Böyle bir serginin İslam eserleri koleksiyonunun en nadide parçalarından olan, tarihimizde önemli değerleri olan hattatlık eserlerinin şehrimizde sergilenecek olmasından dolayı çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. O kadar önemli ki İslam eserleri bizim özümüz, kendi medeniyetimiz, kendi medeniyetimizin değerleri Yıldız Holding tarafından sahip çıkılmış ve yok olması birçoğunun önlenmiş, genişlettikçe genişletilmiş ve şu an halkımıza, gençlerimizin, öğrencilerimizin görmesi için hizmete sunuluyor. Ben bundan dolayı İbrahim Bey başta olmak üzere Yıldız Holding'in bütün yönetim kadrosuna, ekiplerine teşekkür ediyor. Herkese
Türkiye gerçekten büyük ve güçlü Türkiye olmak yolunda emin adımlarla ilerlemeye devam ediyor. Biz biliyoruz ki geçmişimiz gerçekten bizim son derece seçkin, saygın bir medeniyetimiz var. Bizim bir kültürümüz var. Dolayısıyla bu seçkin, saygın medeniyet ve kültürün de eserleri var. Fakat zaman içinde bazı mecburiyetlerden dolayı, bazı imkansızlıklardan dolayı bunların ortaya çıkması, çıkarılması pek mümkün olmadı. Fakat bugün günümüzde şu anda Kültür Bakanımız Sayın Mehmet Ersoy'un hem şahsi hem de Cumhurbaşkanımızın direktifleri doğrultusunda kendi ekibiyle beraber, arkadaşlarımızla beraber yaptığı çalışmalar sonucunda gerçekten bugüne kadar pek bilinmeyen, pek görülmeyen, gölgede kalan birçok yapı, birçok eser şu anda içinde bulunduğumuz mekandaki eserler gibi bazı hat eserleri dahil bunların hepsi ortaya çıkması mümkün olmuştur. Bunu devam ettirmek lazım. Çünkü bir tarafta ülkemizin bekası ve refahı için çalışırken günlük hayatımızda diğer taraftan da seçkin ve saygın kültür ve medeniyetimizi geliştirmek için atalarımızın neler yaptığını bilmek zorundayız.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bizleri yoktan var eden, varlığın hikmetlerini yüce sanat merkezi kılan Allah'ımıza hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamberimize salat ve selam.
Herkesi kutluyoruz, herkesi tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Kayserimize, ülkemize ve gerçekten seçkin ve saygın olan medeniyet ve kültürümüze hayırlı uğurlu olsun. Hele bugün bu Cumhuriyet Bayramı'ndan bir gün önce Cumhuriyet Bayramımızı kutluyoruz. Bu sergiyi kutluyoruz. Ezana da Aziz Allah diyoruz. Hadi bismillah.
Yıldız Holding koleksiyonuna ait eserlerden oluşan Tarihin Akışında Meşhur Hattatlar sergimizde 17 ila 20. yüzyılın büyük üstadlarının eserleriyle Men ekreme almen fekat ekreme. Evet. Hemen yan tarafında Sultan 3. Ahmet'in eseri, Hafız Osman Çelebi'si, o duaları ve Çarşamba Harika bir eseri, de ki hepsi Allah'tandır mealinde ayet-i kerime. Aynalı olarak yapılmış müsenna bir eser.
Bir sonraki eser Galatalı Mehmet İzzet Efendi'ye ait. Her şey bir ölçüye göredir mealinde.